Arkadaşlarım merhabalar. Hoş geldiniz evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz canlarım. Bugün size mor haşhaşlı revani yapacağım. Burada neyim var? Şerbetim var. Burada üç su bardağı şekerim, üç su bardağı suyum var arkadaşlar. İçinde bir dilim limonum var. on beş dakika kaynatacağım ben bunu. Ateşinizin harlılığına göre değişebilir. yirmi dakikayı bulabilir arkadaşlarım. Ben on beş dakikada olacağını düşünüyorum kendi şerbetimin. Burada diğer malzemelerim var arkadaşlarım. Burada neyim var? üç üç yumurtam var. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozum var burada. Mor haşhaşım var, bir çay bardağı. Bir su bardağı şeker, bir su bardağı irmik, bir su bardağı un, bir su bardağı yağ, bir su bardağı yoğurt. Hepsi bu kadar. Malzemelerim bu kadar arkadaşlarım. Hepsi birer su bardağı. Bunları çırpacağım şimdi. E, kek haline, kıvamına getireceğim. Tepsiye dökeceğim. Beraber yapacağız arkadaşlarım. Önce ben şerbetimi bir ocağa alayım. Evet arkadaşlarım, şimdi şerbetimi ocağa aldım ben. Yumurtamla başlayacağım. Önce üç yumurtamı alacağım karıştırma kabıma. Hemen ardından şekerimi alacağım. üç yumurtayla şekerimi güzelce bir çırpacağım arkadaşlarım. Şöyle beyazlayana kadar çırpacağım bunu. Evet arkadaşlarım, bu şekilde ben çırptım. Şöyle krema kıvamına getirdim bunu. Yumurtayla şekerimi. Şimdi diğer malzemelerimi ekleyeceğim arkadaşlarım. Yağımı ekleyeceğim. Sıvı yağımı, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, koyu yerinden bir çay bardağı mor haşhaş, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu arkadaşlarım, bir bardak irmik, bir bardak un. Bütün malzemelerim bu kadar arkadaşlarım. Şimdi bunları ben çırpacağım şöyle. Evet arkadaşlarım, şöyle içine bir çay kaşığı karbonat ilave etmek istiyorum. Ben önce atardım, şimdi aklıma geldi. Ee, karıştırırken malzemelerim aklıma geldi arkadaşlarım. Bir çay kaşığı karbonat. Hem renk olarak hem tat olarak şahane bir tat veriyor. Kesinlikle bunu kullanmanızı isterim arkadaşlarım. Şöyle ben bir tur daha döndüreceğim. Evet canlarım. Ben revani kekimi, hamurumu çırptım yani. Burada benim borcamım var. Borcamıma biraz yağ sürdüm. Biraz un attım altına. Ee, yapışma garantisi olmasın diye. İlla ki tatlımız kalkar çünkü şerbet döküyoruz ama e, böyle bir piske un atınca daha şahane oluyor. Şöyle bir toparlayayım hamurumun ağzını yüzünü arkadaşlarım. Şu şekilde hamurumuz muhteşem. Hemen dökeceğim kalıbıma.
Evet arkadaşlarım, bu şekilde benim revanim hazır. yüz seksen derece fırınımı açtım beş dakika önce. Şimdi direkt fırına göndereceğim. Bu şekilde pişecek, beraber göreceğiz. Şahane bir lezzet olacak arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, şimdi üzerinin kremasını yapacağım. Ee, burada bir paket krem şantimiz var. Bir su bardağı soğuk sütümüz var. Bunu çırpacağım, dolaba koyacağım. Revanim pişip soğuyana kadar dolapta donacak. Ondan sonra bunun üzerine koyacağım. Süslemesini yapacağım arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, benim revanim gördüğünüz gibi kızardı, kıpkırmızı, altı üstü kızardı. Bu şekilde şerbetim de hazır arkadaşlarım. İkisi de ılık. Şerbetimi vereceğim revanime. Bırakacağım, soğuyacak. Soğuyandan sonra krem şantimi çırptım. Buzdolabıma koydum. Üzerini krem şantiyle, mor haşhaşla, kiviyle Allah izin verirse süsleyeceğim arkadaşlarım. Bu kadar arkadaşlarım. Benim revanim hazır. Çekecek şimdi şerbetini. Ondan sonra buluşacağız beraber. Evet. Revanimiz hazır. E, nereydi revanimiz? Mor haşhaşlı revanimiz. Şöyle üstüne de kalpçikler yaptım sizler için arkadaşlarım. E, beğenirsiniz diye. İnşallah beğendiniz umarım. E, böyle güzel bir tatlı yaptım. Buyurun arkadaşlarım. Şahane bir tatlı oldu. Üzerine krem şanti koydum. Kivi dilimleriyle mor haşhaşla kalpler çizdim. Siz sevdiklerime kalpler yaptım arkadaşlarım. Tepsim de bu şekilde arkadaşım. Böyle. Şu şekilde canlarım. Görüyorsunuz nasıl muhteşem bir tatlı oldu. Mutlaka öneriyorum arkadaşlarım. Tavsiye ederim. Yapmanızı isterim. Çok ekonomik bir tatlı. Ee, gördüğünüz gibi çok e, bereketli. Çok bol bereketli yani. E, misafirlerinize, kendinize, sofranıza, beş çayınıza, yemekten sonra yani bir yere misafir gidecekseniz onlara ikram olarak götürebilirsiniz. Böyle bir tepsi yapıp da evde olan malzemelerinizle yapıp götürün arkadaşlarım derim. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlarım. Böyle tatlım bu şekilde canlarımın içi. Böyle tatlım çıkardım bir tane. Ee, bugünlük benden bu kadar arkadaşlarım. Az sonra yemeğe başlayacağım. Ben yemek yapacağım akşama. Ee, şimdilik hoşça kalın canlarım. Eğer abone değilseniz videoyu izledikten sonra beğendiyseniz abone olun lütfen. Bir dahaki videoda buluşmak üzere canlarım. Ee, bildirim zillerini açmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı esirgemeyin beni arkadaşlarım. Hoşça kalın canlarım.